Cuma namazı kılmak için hür olmak gerekir. Hürriyetimizin alameti olan al sancağımız şu anda kalemize dalgalanmıyor. Şimdi gidip yeniden al sancağımızı göndere dikelim.
Daha ne duruyoruz? Bayraksız namaz kılınmaz.
Bayraksız namaz kılınmaz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Dedenden ilham aldın oğul, kahramansın sen, unutma. Ocağındaki namerdi karşında bırakma. Küfür lokmasını aşında bırakma. Adını imanından aldın oğul, kahramansın sen, unutma. Anaların acısını içinde bırakma. Besmelesiz niyeti işinde bırakma. Öksüzler duası aldın oğul, kahramansın sen, unutma. Yar yolunda yüreğini yarsız bırakma. Öfkende merhameti yersiz bırakma. Hak'tan müjde aldın oğul, kahramansın sen, unutma.